İstanbul'daki binalar depreme karşı güvenilir mi? Ve halk bununla ilgili ne tarz önlemler alıyor? Arel Medya olarak halka sorduk.
Merhabalar, benim bizim bina doksan dokuz depreminden önce olduğu için doksan dokuz depreminde müteahhitimiz tekrardan e, ekstra kolon çekmiş. Ayrıca bu e, yaşanan deprem sonrasında bizim e, tanıdıklarımız mühendisleri çağırdı ve bu yüzden dolayı da hani binamızın sağlam olduğunu düşünüyoruz. Herhangi bir kolonda çatlak yok. E, biz zaten üçüncü bölgeden riskli olduğumuz için Allah'ın izniyle bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz.
Yani depreme dayanıklılık konusunda benim bir bilgim yok ama çevreme sorduğumda anneme babama işte zemin sağlam, artık deprem olduğunda bakarız diyorlar. Hani binanın diğer depremlerde de bir, bir sorun olmamış, binada sağlam olduğunu düşünüyorlar. Bakacağız artık.
Yani şimdi bizim apartmanımız, e, biz ben Şişli'de oturuyorum. Yani e, elli senelik bir apartman olduğunu biliyorum. Resmi bir yönetimle yönetiliyoruz. sekiz dairelik apartman olmamıza karşı e, dört ev sahibi var. Geri kalan dört daire kiracı. E, tedbir aldık, şöyle aldık. Yani e, Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru yaptık şu anda. Bir ön e, şey muayene için gelecekler, kontrol için gelecekler. Sonra çıkacak sonuca karşı artık hareket edeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Teşekkür ediyorum.
Henüz almadık ama başvuruda bulunduk. Ee, Umarım kısa zamanda gelip bakacaklar ama binanın sağlam olduğunu düşünüyorum. Yeniköy'de oturuyorum ben. Daha önce burada oturuyordum. Asla sağlam değildi bence. Ee, bizim orası biraz daha sağlam bir bölge. Bina da gayet iyi görünüyor. Etrafımızda kısa katlı binalar var. Çok da yakın değil. O yüzden birazcık güvende hissediyorum açıkçası.
Valla şu an e, bir araştırmamız yok. Yani e, yerin sağlam olduğunu, etüdünü tespit ettik. İyi yani. Güzel sağlam kaya üzerinde. Ama binamız da iyi yani görünüşte. iki üç sefer deprem atlattık. Binamızda ufak bir şey olmadı. Ama şeye gelince de bir, bir belli bir şey almadık. Önlemi almadık. Nasıl önlemler? Evdeki iç önlemler. Hani nedir? Dolaptır, nasıl ayakkabılık, ayakkabı portmantodur vesaire. Ya bunları da almayı düşünüyorum yani.
Yani doksan dokuz öncesi, yani seksenli yıllarda bayağı eski. Yani yıkım kararı da çıkabilir. Ne olacağı belli değil. Ama tabii ki yıkım kararı çıkarsa yıkılacak. Hepimiz güvende olmak istiyoruz. Çünkü oradaki insanların halini görüyoruz. Gerçekten çok acı. Hepimiz içimizde yaşıyoruz. Yani Allah onlara da sabır versin.
Önlem almadık. Güveniliğiyle ilgili de e, güvenli değil. Bunu biliyorum. Çünkü binamız eski. Yani doksan dokuz depreminde görmüş bir bina ve e, araba geçince bile sallanan bir binada oturuyorum ve birçok benim oturduğum mahallede birçok binada aynı bu şekilde. Ve bir önlem de almadık çünkü ya binada sonuçta sadece biz yaşamıyoruz. Bir sürü kişi yaşıyor ve bunun için ortak karar alınması gerekiyor. Öyle bir ortak karar da alınmadı, konuşulmadı. Yani güvenilir değil. Yani yaşa, yani deprem olsa ben yıkılacağını düşünüyorum. Bence yıkılır. Ama bunu bile bile de yaşıyoruz. Ne yapalım sonuçta? Elimizden de pek bir şey gelemiyor sonuçta. Yani sadece deprem çantası hazırlayıp olmaması için dua ediyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok maalesef.